<laughs> Demek ki sen Tarık Tekelioğlu'nu hiç tanımamışsın. Ama tanıyacaksın yakında. Çünkü gidişim sessiz olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak. Ne bekliyorsun sen burada? Gidip prova yapsana. Akşam konserde tek bir parçayı yanlış ya da eksik çaldığını duyayım, kovdururum seni. Tek sözümle. Unutma, benim bankam var.
Bunu benim odamda unutmuşsun da.
Koy oraya. Tam istediğim kıvamda pişsin. Hiç acımam, geri yollarım.
Emredersiniz Tarık Bey.
Bir baltaya sap olamadım. Üniversite sınavında da çakozlayınca el aleme rezil olmayalım diye beni İtalya'nın en pahalı okuluna gönderdiler. Ben okuyorum diye annemle babamı bir güzel kandırdım. 4 sene paralarını hatunlarla çatır çatır yedim. Babamdan intikam almak için de evi terk ettim. 9 aydır beni arıyor ama bulamıyor. Annem iki arada bir derede ne yapacağını şaşırdı. Yani bir tek senin hayatını mahvetmedim. Bende numara çok. Oğlum Tarık, sen cidden ne şımarık, ne ukala bir adammışsın. Ama en azından artık yalancı değilsin.
Hep bir şeyler içinde kaybolduk sessizce, tükendi umutlar. Yaşanmadan gizlice bir zehir sardı bedeni, öldürmeyen süründüren, razıyım artık yeter. Ne olur kurtar beni. Kayboldum tenimden, ne gelir ki elimden? Fırlattım tüm yalanları, çırılçıplak kaldım birden. Kayboldum tenimden, ne gelir ki elimden? Ağladım senin için ilk defa, elimde parçalanmış bir hayat var aslında. Hapsoldum söylediğim yalanlara, Çıkışlar hep kapanmış, ruhumda sokaklarda. Hapsoldum, söyledim yalanlara. Çıkışlar hep kapanmış, ruhumda sokaklarda.
Buyurun.
Yok, siz buyurun.
Siz buyurun.
Yok yok. Lütfen siz buyurun. Siz koskoca Tarık Tekeli...
Affedersiniz.
Teşekkür ederim, çok centilmensiniz diyeceğim ama... Centilmen adam kapısı vurulduğu zaman kalkıp kendi açar. Yanındaki bayana açtırmaz.
Ne?
Bu arada hayırlı olsun. Dilek Hanım'la siz. Allah tamamını erdirsin.
Neyin tamamını?
Dün gece her neye başladıysanız onun tamamına.
Ben de sizi kutlarım.
Neden?
Koray Bey'le siz.
Ha yani siz Dilek Hanım'la olan durumu kabul ediyorsunuz. İtiraz etmediğinize göre.
Sizden de bir itiraz gelmedi.
Bu arada kapıda söylediklerimi de unutun. Gerçekle yakından uzaktan ilgisi olmayan saçma sapan laflar ettim. <gasps> Kalk.
Oğlum Hulusi, iyi akıl ettin bu gözlüğü. Sakın suya girerken bile çıkarma.
Ne oluyor?
Baban geldi.
Ha, anladım. Sen asansörün önüne getir, ben oradan alırım dedi. Teslimat için geldik yani.
Ya yeter, ben söylemedim diyorum.
Babamın ne işi var o zaman her gün burada?
Otelin müdüresi Nesrin Hanım annenin arkadaşı. Ailece görüşüyorlar. Aman inanmazsın inanma. Hata bende. Beni kovdurmaya çalışan birine iyilik yapmaya çalışıyorum.
Tarık Tekelioğlu'nun yaptığı terbiyesizlikten haberin var herhalde.
Haklı. Resmen adamın gözü önünde uyudum.
İyi de o adam yüzünden uykusuz kaldın. O da bunu biliyor.
Tamam Koray, uzatma.
Bazen seni de anlayamıyorum.
Ben de. Kapatalım bu konuyu. Halanın misafirleri neredeyse gelirler.
Ha, geldiler.
Hayır olamaz.
Ne oldu Naz?
Ben arayıp söyledim sanacak.
Kim?
Tarık odanda ol ne olur. Lütfen gitmemiş ol. Tarık! Tarık, annenle babam burada. Yemin ederim ben aramadım. Tarık! Olamaz. Yok. Gitmiş.
Dayanamadın değil mi? Kalkar kalkmaz aradın.